Uzayın derinliklerinden gelen kuş cıvıltılarını andıran gizemli sesler, bilim dünyasını yeni sorularla karşı karşıya bıraktı. Dünyadan yaklaşık 100 bin kilometre uzaklıkta tespit edilen bu koro dalgaları, insan kulağının algılayabileceği frekanslarla uyumlu bir biçimde titreşiyor. Ses sinyallerine dönüştürüldüklerinde bu dalgalar keskin ve tiz notalarıyla adeta bir kuş korosunu taklit ediyor. Daha önce dünyanın radyasyon kuşaklarında benzer fenomenler kaydedilmişti. Ancak bu seferki tespit şimdiye kadar ulaşılamayan bir mesafeden elde edildi. Bu şaşırtıcı bulgu, uzayın gizemlerini çözme yolunda yeni bir pencere açarken, evrendeki fiziksel yasalarla ilgili ezberleri de sorgulamaya itti. Araştırmaya dahil olmayan Iowa Üniversitesi'nden uzay fizikçisi Alison Janes, bu tür dalgaların bilim dünyasında daha önce karşılaşılmayan zorluklar ve sorular yarattığını ifade etti. Janes, bu seslerin ardındaki mekanizmayı anlamanın yalnızca dünyanın değil, evrendeki diğer gezegenlerin de manyetik alanlarının nasıl işlediği hakkında değerli bilgiler sağlayabileceğini belirtti. Uzmanlar, koro dalgalarının dünyanın manyetik alanıyla ilişkili olabileceğinden şüpheleniyor. Ancak bu dalgaların nasıl oluştuğu veya bu kadar uzak bir mesafede nasıl tespit edilebildiği konusunda hala kesin bir açıklama yok. Koro dalgalarının keşfi yeni değil. İlk olarak 1960'larda Antarktika'daki bir araştırma istasyonunda kullanılan radyo alıcıları sayesinde bu dalgalar tespit edilmişti. Daha sonra bu fenomen uzay araştırmalarında giderek daha sık karşımıza çıktı. NASA'nın Van Allen probları adı verilen ikiz uzay araçları, dünyanın radyasyon kuşaklarından gelen bu sesleri daha yakın bir mesafeden kaydetmişti. Ancak son keşif, NASA'nın 2015 yılında fırlattığı Magnetospheric Multiscale uyduları tarafından kaydedildi ve bilim insanlarını şaşırtan bir sonuç ortaya çıktı. Bu kez algılanan dalgalar, dünyanın manyetik alanının çok daha dış katmanlarında hiç beklenmedik bir uzaklıkta tespit edildi. Bu cıvıltı benzeri sesler yalnızca dünyaya özgü bir fenomen değil. Jüpiter ve Satürn gibi gezegenlerin manyetik alanları çevresinde de koro dalgalarının varlığı daha önce belgelenmişti. Hatta bu tür dalgaların uydu iletişim sistemlerini bozabilecek kadar güçlü enerji yüklü elektronlar ürettiği biliniyor. Ancak dünyaya bu kadar uzak bir noktada böylesine güçlü bir sinyalin tespit edilmesi, olayın ardındaki fiziksel mekanizmalar hakkında yeni soruları gündeme getiriyor. Bilim insanları, bu dalgaların kaynağını ve davranışlarını anlamanın, uzaydaki diğer manyetik alanlarla ilgili çalışmalar için kritik bir adım olduğunu düşünüyor.
Beihang Üniversitesi'nden Chengming Liu, koro dalgalarının uzaydaki en güçlü ve en önemli dalga türlerinden biri olduğuna dikkat çekerek bu tür dalgaların daha fazla incelenmesi gerektiğini vurguladı. Liu, bu dalgaların yalnızca dünyanın çevresinde değil, evrenin pek çok yerinde, özellikle manyetik alanların güçlü olduğu bölgelerde oluşabileceğini ifade etti. Liu'nun açıklamaları, bu dalgaların evrensel bir fenomen olabileceği yönündeki görüşleri destekliyor. Janes ise bu keşfi hem büyüleyici hem de bilimsel anlamda son derece zorlu bir durum olarak tanımladı. Bu tür dalgaların daha fazla örneğine ulaşmanın, uzayın derinliklerinde olup bitenleri anlamak için büyük bir fırsat yaratacağını ifade eden Janes, koro dalgalarının hem teorik hem de pratik açıdan çok önemli sonuçları olabileceğini belirtti. Özellikle uzay araçlarının ve uyduların korunması konusunda bu dalgaların daha iyi anlaşılması gerektiğini söyleyen bilim insanları, gelecekte bu fenomenlerin uydu iletişimi ve uzay görevlerini nasıl etkileyebileceğini araştırmayı planlıyor. Yeni keşfedilen koro dalgaları, dünyanın manyetik alanının gerildiği ve şekil değiştirdiği bölgelerde tespit edildi. Bu da bu dalgaların nasıl oluştuğuna dair birçok yeni soruyu gündeme getirdi. Bilim insanları uzayda enerji transferini ve plazmanın davranışlarını daha iyi anlamanın yollarını arıyor. Uzayın derinliklerinden gelen bu kuş cıvıltıları, evrenin bilinmeyenlerine ışık tutabilecek yeni keşiflerin habercisi olabilir. Ayrıca, uzaydaki bu tür dalgaların daha geniş bir ölçekte izlenmesi, sadece bilimsel merak için değil, aynı zamanda insanlığın uzay macerasında güvenlik ve teknoloji açısından da önemli olabilir. Bu eşsiz keşif, kozmik fenomenlerin karmaşıklığını ve bilinmezliklerini bir kez daha ortaya koyuyor. İnsanlık, bu tür keşiflerle evrenin gizemlerini çözmeye adım adım yaklaşırken, aynı zamanda her yeni buluşla birlikte daha fazla soru sormaya devam ediyor. Dünyadan yüz binlerce kilometre uzaktan gelen bu gizemli cıvıltılar, belki de insanlığın uzayı anlama yolculuğunda yepyeni bir sayfanın açılmasını sağlayacak.